Lan Allah kahretsin bu sesi de ya. Tamam daha iyi. Evet arkadaşlar. Geçen hani bir video çekmiştim. Parkur falan vardı. Dün değil bugün çekmiştim. Bunda bugün çekmiştim. <laughs> Neyse. Ee, geçen bir video çekmiştim. Ee, parkur falan vardı. Ben şöyle hareketler falan yapmıştım. Ee, sonunda şöyle falan ya yapayım. Ya, ya video bitti falan filan yapmıştım. Şimdi yeni video. Yeni konu Kagome. Yine Kagome. Yeni konumuz ama bu sefer soru cevap yapacağım Süperay'la. Kagome ile de yaparım, yaparım. Belki. Kagome'nin oyunu varsa yaparım. Neyse. Süperay'ı artı Kagome ile soru cevap başlasın. Tamam arkadaşlar. Şimdi biriyle konuşacağım. Soru cevap ya konuşmak değil mi? Merhaba. Merhaba. Lan bunlar beni taklit mi ediyor? Lan bir dakika, soru cevap taklit, taklit değil ki. Merhaba. Merhaba. Lan. Lan taklit değil bu. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Lan bu ne? Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Lan. Lan soru cevap dediğimiz. Merhaba. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Lan neden tekrarlıyorsunuz? Aleyküm selam. Aleyküm selam. Lan niye beni tekrarlıyorsunuz? Lan niye beni tekrarlıyorsunuz? Ah delireceğim. Ah delireceğim. Ya beni tekrar etmeyin. Ah beni tekrar etmeyin. Lan sen mi çıkardın? Lan sen mi çıkarttın? Ya! Ya! Lan yedi! Yedi! Lan yapmayın artık! Lan yapmayın artık! Ah. Ah. Lan yapma yapma. Lan yapma yapma. Yahu. Yahu. Lan yeter. Lan yeter. Ya yapmayın ya. Ya yapmayın ya. Ya yapmayın yapmayın. Ya yapmayın yapmayın. Ya! Sen mi çıkarıyorsun? Sen mi çıkarıyorsun? Yo. Yo. Sen benim sesimin aynısını mı çıkardın? Sen benim sesimin aynısını mı çıkardın? Yok. Yok. Lan benim sesimi çıkarma. Lan benim sesimi çıkarma. Yahu. Yahu. Ya yapmayın, soru cevap dediniz böyle değil. Merhaba. Merhaba kaslı. Merhaba kaslı. Ya yapmayın ya. Sen hiç kaslı değilsin ki. Oo, ne oluyor gençler? Oo, ne oluyor gençler? Lan yapma. Lan yapma. Ya <laughs> delireceğim vallahi, Allah Allah. Merhaba kardeşim, ilk seni kurtardım. Merhaba kardeşim, ilk seni kurtardım.
Ne dedi? Fedakarlık erdemliğin koşuludur. Fedakarlık erdemliğin koşuludur. Ya yapma ya. Tekrarlama. Ya yapma ya. Tekrarlama. Ya ayıp ya yapmayın. Ya ayıp ya yapmayın. Ya yapmayın yapmayın. Ya yapmayın yapmayın. Ya ne oluyor? Ya ne oluyor? Herkes beni tekrarlıyor. Herkes beni tekrarlıyor. Hı, sen tekrarlamıyorsun. Sen tekrarlamıyorsun. Lan ya. Lan ya. Kardeş sen tekrarlamıyorsun değil mi? Yok tekrarlamıyor. İyi sen tekrarlamıyorsun. Seninle konuşacağım. Sen tekrarlıyor musun? Sen tekrarlıyor musun? Sen bu bile konuşuyorlar. Aa, sen konuşuyorsan görürsün. Aa, sen konuşuyorsan görürsün. Al sana. İşte beni tekrarlarsan böyle düşersin. İşte beni tekrarlarsan böyle düşersin. Ya! Ya! Al sana. Al sana. Aa ölmüş lan. Aa ölmüş. Merhaba. Merhaba. Ya ben tekrarlamaya mı başladım ya? Kagome. Kagome. Kagome sen tekrarlamıyorsun değil mi? Tamam tekrarlamıyorlar. Kagome, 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 Shina. Ya Kagome dedim, Kagome dediler ya. La. Ben Backrooms'a gidiyorum. Kimse beni görmez. Canavar da gelirse beni tekrarlar. Ne? Ben Backrooms'a gidiyorum ya. Backrooms'a nasıl gidiyorum ki? Lan. Kocaman adam oldum. Backrooms'a daha nasıl gidildiğini bilmiyorum ya. Nerede lan? Lan taş lazım bana. Taş dediğim burada taş değil. Backrooms'a daha farklı yerlerden gidiliyor. Dın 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 dın. Ah! Lan sen kaldın mı? Lan git git. Ya git. Ya git. Ha tamam. Ha tamam. Ya! Ya! Yeter. Yeter. Tamam ya ilişkili. Herkesten uzak olacağım. Oh. Tamam herkesten uzak olacağım. Ya neden tekrarlıyorsun? <laughs> Lan ben doğru cevap yapmayacaktım. Niye doğru cevap yaptım? Bebek varmış orada. Sen tekrarlamıyorsun değil mi? Sen tekrarlamıyorsun değil mi? <laughs> Yedi manyaklarla. Ya manyak mısınız? Lan düşme, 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 düşme. Düşme.
Taş. Taş nereye gitti? La ya! Lan elleri bunu düşün! Ah! Lan burada da olur bu. Ah, taşın üstüne çıktım. Lan hayır! Oo! Lan. Lan. Huu! Ah. Lan neden böyle? Aa, taş varmış ya. Ah! Taş varmış ya burada. O obje, objeleri almak için almak. Ha, almakmış. Havadayken saldırı tuşuna bas. Saldırı B tuşuna basın. Ya ben gidiyorum ya. Ben Backrooms'a gitmek istiyorum. Ben Backrooms'a gideceğim ben. Ben Backrooms'a gideceğim ben. Tamam, tekrarlamayın. Tamam, tekrarlamıyorum. Bak tamam. Bir dakika lan. Lan ya. <laughs> Lan bu da olamaz lan. Mama istiyormuş ya bebek. Bebekler mama ister. Ben o kadar yüksekten düştüm, sen ağlıyorsun. Mama! Sen daha mama diyorsun, benim hallere bak ya. Lan mama ne alaka? Baba, babam var şu an. İşimiz var işimiz. Baba işe gitti. Annem de işe gitti. O zaman ben mi ilgileniyorum? Ben oğlum senin ne yapayım? Ay inşallah olmaz. Olmuş. Allah be. Lan ben nasıl çıkacağım geri? Ben geri oraya nasıl çıkacağım ben? Hah, bunları böyle yapmayı severim. Bir dakika. Ah, sevdim ya. Hop sevdim ya. Hop sevdim. Ya, ya onlar tekrarlamadı. Ben tekrarladım. Hop hop. Ay inşallah diğerini de suya düşürmem ya. Bak özel taş bunlar, altın. Hiç altına da benzemiyor ki ya. Altın değil bu. Hangisi alırsam onu götüreceğim. Ne oldu? Hop. Sakın elimden kaçma. Öyle ne kadar da ağırmış ya. Ben kaslıyım, güçlüyüm ya. Ben kaslıyım, güçlüyüm diyenlere bir like atıyorum. Kanalınız varsa.
Aa, bu ağaçtan inebiliyor mu? Lan bu ağaçtan gelebiliyorsam niye ben o kadar uğraşıyorum? Bu ağaçtan merdiven yaparım sonra olur. Cam var orada. Cam var orada. Hop! Ya hayır! Yani gidebiliyorduk Backrooms'a. Şu ağaca tırmanmaya çalışacağım, tırmanamıyorum. Ha anladım, doğru ya, bir şey unuttum ben. Backrooms part iki. Part üç. Şimdilik. Hı. Lan! Hayır ya. Hop hop hop. Ama! Lan gittim. Abo, artık kimse beni tekrarlayamaz. Bir tebessüm olmalı. O kapkara bulutları dağıtıp atmalı. Herkesin yerinde bir küçük olmalı. O kapkara bulutları dağıtıp atmalı. Herkesin yanında bir küçük tebessüm olmalı. Ben şimdi sesimi kısıyorum. Korktum ben. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Sesimi duyabiliyorsunuz değil mi? <laughs> Oo, ben korkmaya başladım. Onların yanında olsam daha iyiydi ya. Bu ne? Ama! Asya huyu var diyorlar da yalan mı bu acaba? Ne yalanı ya? Doğru mu? Bu doğru. Gerçekten siyah ayı var. Backrooms'la alaka. Allah kahretmesin. Ben bir yere bıraktım valla. Ya korkuyorum, korkuyorum. Sesimi kısıyor ben. <laughs> Siyah ayı ne alaka lan? Oo.
Arkadaşlar bence video burada bitmeli. Ben bir yer bıraktım vallahi lan. Arkadaşlar ben sessizce bitiriyorum. Bir daha da ben Backrooms'a gelmeye çalışmıyorum. <laughs> Görüşürüz.